Geçen bütün halka sorsalar dünyanın en aşağılık suçu nedir diye, çocuklara yapılan istismar ve kendi evlatlarına yapılan istismardır. Üç tane kızımız yıllarca öz babalarından, sözde öz babalarından istismar gördüler ve bugün ikisi evli olmalarına rağmen halen o travmaları atlatamadılar ve bu kişinin, bu şahsın artık toplumdan tecrit edilmelerini, başka çocuklara, başka insanlara zarar vermemeleri için mahkeme kapılarına geldiler. Biz UCİM olarak avukatlarımızla birlikte mahkemede olacağız. Tutuklanmasını canı gönülden istiyoruz ve mahkeme heyetlerine şunu söylüyoruz. İstismarın delili fazla olmaz. İstismarda çocuklarımızın ifadelerini lütfen göz önüne alın. Hiçbir çocuk babasına iftira etmez. Hiçbir çocuk babamla bunları yaşadım diyemez, iftira edemez. Neyse onu söyler. Onun için bugün mahkeme heyetinden bekliyoruz ve ayrıca ihtisas mahkemeleri isteğimizi bir kez daha söylüyoruz. İhtisas mahkemeleri istiyoruz. Mahkemeler çok uzuyor. Onun için yetiştirilmiş mahkeme heyetleri çok kısa sürede özel mahkemeler kurulursa bu ailelerimizin mahkeme kapılarında sürünmesini engelleriz. Çocuklarımızın bir defa, bir defa, bir daha, bir daha dinlenmesine engel oluruz ve bu travmalar inşallah son bulur. Bugün sizlere de çok teşekkür ediyorum. Medya her zaman bizim yanımızda oluyor. Basın her zaman yanımızda oluyor. Katılan UCİM üyelerimize, örgütlerimize, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanımıza, Genel Başkan Yardımcımıza, Kadın Kolları İl Başkanımıza, tüm örgütlere sonsuz, parti meclis üyemize sonsuz teşekkür ediyoruz. Herkes hoş geldi. İnşallah hep beraber bu mahkemeden sevinerek çıkacağız. Teşekkür ediyoruz. Emniyet mensuplarımıza da çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Çocuklar susmayacak.
Yücel Ceylan, Genel Başkan Yardımcısı UCİM.
Bizler de susmayacağız. Çocuklarımızın yanında olacağız. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun arkadaşlar.
Ben hemen şeye geçmek zorundayım. Semra Kabasakal. Duruşmaya geç.